Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşım var. Furkan yok mu sen? Arkadaşım Akif var. Merhaba Akif.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz? Boyla savaş oynuyoruz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Başlayalım. Evet.
Tamam, bir dakika. Şunu seçeyim.
Allah Allah, hemen de belli ediyor bu. Bunu seçeyim. Arkadaşlar Draco çıkarttım. Ve
Hayırlı olsun kardeşim. Tebrik ediyorum.
Hı.
Ee, başka da lafım yok. Aferin. Helal olsun.
Ee, ben sana bir şey yapmıştım. Onunla da teşekkür yok mu?
He tamam, eyvallah.
Eyvallah.
Supercell I D'me de yardım ettim. Ona da teşekkür ederim.
Arkadaşlar o kadar yardım ettim. Bir like alın ya. Çok yoruldum ya anlatmaktan.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Duydunuz. Takipçim diyor. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna yıllar sonra e, ne diyorum? Oyuna ya pardon konuşamıyorum abi. Şimdi ben bu tarz videoları çekmiyordum dedim. Yani takipçim yokken çekmeyeyim dedim. Al takipçim. Arkadaş.
Tamam. F- Frank mi? Ee, tamam.
<laughs>
Eyvallah.
Çok
Ee, bilmem. E, Frank'e gelen özellikleri de düşünürsek bilmem.
yandın. Yandın yandın. Arkadaşlar boya savaşı çok eğlenceli.
Gelsene. Merhaba. Yani hayır ya.
Po <laughs> gördünüz mü arkadaşlar, dünya yıkıldı, dünya yıkıldı. Frank yok ediyor, yok ediyor adamları.
Ama harbi ama gerçekten şey.
Hı.
E, Frank'in bu yeni özelliği gerçekten ama şey Frank çok güçlü olmuş.
Çok güzel. He, <laughs> adamlar yok edemiyor.
Bir ama bu kadar
Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi. Dur, ben seni öldürmeyeceğim, sen de beni öldürme arkadaşlar, hiper şarjı öldüreceğim. Öldürme. Bakın arkadaşlar basıyorsunuz.
ya hayır. Hayır.
Pom. Hadi başla.
Lan ayıp. Ayıp lan. Ben sana ifade
<laughs> Abi bu nasıl güç? Nasıl güç?
Kanka ilk defa denemiyormuş. Bir dakika ya, cümlemi yanlış kurmuş olabilirim. Ya ilk defa deniyormuş gibi yapma.
Hmm.
<laughs> Denemişliğim vardır illa.
Yok.
Bir dakika. Merhabalar.
Aleykümeka. Allah hükmer.
Hadi ya. Abi top, bak topa daha dokunamadım ya.
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Ee, gelecek bu. Kaç kaç. Ama kaçtım. Vuramadı ki. Vuramadı ki.
Söyle sen söyle. Duyuyorum. Arkadaşlar duyun siz de.
Ee, şey.
Hani bu işte e, şey demiyorum he, o Destans karakterinin adı neydi?
Hı.
Barry neydi, ben tam telaffuz edemiyorum.
B.
O yengeç karakter gelecek ya, onun geldiği sezonla ilgili ne düşünüyorsun? İşte boya savaşı falan. Oh be, sonunda indirdim.
<laughs> Ee, güzel düşünüyorum yani, baya hoş.
Yani ben bu aa barikatların olduğu yere gitmişim ama bilmiyorum Allah'ım.
Arkadaşlar ne diyor? Kankam benim. Ah kaçamadım bir süre. Arkadaşlar bu videoya iyi like gelirse dur.
Ya tam topu alıp fırlatacaktım.
Arkadaşlar bu videoya iyi like gelirse Fuki'yi de alıyorum.
Aa ne kadar şey.
Boya savaşı.
Yalnız e, boya savaşında bir şey ilgimi çekti.
Hı.
E, hani maç bitiyor ya, en son bütün her yeri e, senin rengin neyse kazandıysan o renge boyuyor.
Hı. Yemyeşil. Ee, ben de fark ettim onu kanka.
Şimdi tek efsanevimi seçeceğim. Zaten biliyor arkadaş.
Arkadaşlar Gaban ya. Hadi bir like atın. Daha çok efsane çıksın. Her like bir efsane.
Kanka bir dakika.
Hı.
Seni çıkaracak bir şey kalmamış ki. Çıkaracak e, pardon bir dakika.
Kostüm.
Yeni sezon gelene kadar senin çıkarabileceğin tek şey kostüm.
B.
E bir de aksesuar aksesuar.
B de var. B de var.
Aa durdu. Bu bir şans. Ya abi niye Leon almışım diyeceğim artık ya.
<laughs> Aslında kandırdım seni. Ha ha ha.
Kanka.
Hı. Bu arada arkadaş.
Anlatmak için anlatayım mı?
Hı. Anlat. Arkadaşlar dinle.
Leon'u nasıl çıkarttığımı.
Anlat arkadaşlar, siz de izleyin. Benim hiç efsanem yok biliyorsunuz ki.
Aynen, aynen kardeşim. Kesinlikle Drakon yok.
<laughs>
Kesinlikle on, hani on bir desen de yok.
Hadi söyle söyle.
Aynen.
Arkadaşlar seni duyuyor.
O hani şu işte savaş kazandıkça verilenler var ya. İlk ikisini açtığımda Ender'de kaldı.
Stay diye. Hı.
Sonuncu efsanevi demişti. İşte öyle geldi. Bak efsane şekilde anlattım.
Vallahi bir bir like hak ettin.
Anlatımım çok iyidir. Bundan daha iyi bir anlatım göremezsin kanka. Kanka bu kadar...
Arkadaşlar söyle.
Ya!
<gasps> Oğlum bu nasıl?
Ne oldu lan?
Lan. Arkadaşlar yeni hali çok güçlü Frank'in.
Kanka gaza geliyorum.
Çok güçlü.
Meg'in, Chester'ın, ee, neydi bir de?
Leon'un.
Lily'nin.
Evet evet Lily.
Bir de sanki Harley'e de gelmişti. Bir şeyler.
He he ba bal Yok, Barley'in hiper şarjı geliyor arkadaşlar.
Aksesuarıyla mı ilgili? Barley'in... He tamam şey tam hatırladım. Aa çıkamadım. Ya lan çekicin bug'a girdi sanırım.
<laughs> Arkadaşlar çok like ve abone bekliyorum. Bak takipçim yanımda.
Kanka ee, en güçlü savaşçımı seçiyorum.
Hı.
O kadar
Arkadaşlar hangi bu? Hı.
kanka. Şimdi fark etmedim. Merak ettim.
Hı.
Skullbuster şeyim var değil mi? Vardı zaten, hatırlıyorum.
Evet. Evet, bedava herkese.
Kanka bak onun arkasında şey deseni var.
Bakayım arkadaşlar. Şey nerede?
Shelly'nin Skullbuster şey kostümüne bak, arkada Skullbuster'ın deseni var.
Aa! Onu fark etmemiş.
Lan güzel.
Bakayım her kostüm değil mi? Bana şey oha.
O bunun kostümünde de var. Barbar Kral. O en sevdiğim kostüm.
Ba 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 ba.
Kanka.
Hı.
Kanka.
Efendim.
Alabiliyor muyum? Alabiliyorum kanka. Buna bir tane aksesuar alacağım.
Al bakayım.
Hangisi?
Oku sen bana.
Izgara biftek mi yoksa yer sarsıcı mı?
Ya so bakayım ben de e, bir şeyi bulasan bul.
Sana soruyorum.
Kanka ben yağ saldırıcı kullanıyorum ama yani çok ızgara bir tüfek bence bayağı iyi. Bence ızgara bir tüfek al.
O harbi bir dakika ya. Izgara biftek harbi iyiymiş, ben onu alacağım.
Bin. <laughs> Hayırlı olsun diyoruz.
Aldım hatta. Eşya alabiliyor muyum? Aa eşya, kalkan alayım.
Arkadaşlar bunu düşünmeyin.
Oha.
Kalkandan başka bir şey almayın.
Ha bak hadi. <laughs>
Evet.
En sevdiğim karakterin en sevdiği kostümüyle. Hadi gel.
Senin, senin karakter şey mi?
İçinden geçeceğim.
Bul mu?
İnşallah. Kanka senin hesabında bir Frank mi var?
Hı. <laughs>
La bir Dragon Dragon yok mu? Meydan okuyorum o derece şu an. Dragon seç diyorum bağıra bağıra.
Anladım. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım dur.
Eğer aldım.
Arkadaşlar Baba Kral bu ay, dur, Viking Bull pardon. Yeni modeli geldi. Çok güzel ve mağara adamı Frank'te sonra oynadığım gibi yeni modelde.
What the f***?
What? Arkadaşlar on dakika olsun videoyu kapatacağım. Daha sekiz dakika. Kanka bu videoların daha fazlası gelsin için ne yapsınlar?
Senin işin biz. Abone olup like atsınlar.
Like ve yorum.
Sayısını mı söyleyeyim? Evet.
Yani. Arkadaşlar bu videoya tama tama dur.
Gel buraya.
Gel hadi gel.
Defa.
Geldim.
Gel buraya.
Gördüm.
Nasıl?
Gelmemişim. Arkadaşlar bu videoya ne kadar like gelirse ay, konuşamadım. Akif'e Akif'e YouTube kanalı açıyorum.
Ne alaka?
Ne kadar like gelirse işte kanka. Kısmet. Belki bir like gelecek.
He, o zaman yüz tane olursa yüz tane YouTube kanalı mı açacağım? Ha ha ha.
Mantıklı.
Var ya çok mantıklıyım ya. Bir dakika, birkaç tane vurabilir miyim kanka sana?
<laughs> Bul hadi.
Şimdi bir dakika. Kanka. Vurdum. YouTuber indirdim. Allah dur şut.
Ve gol.
Merhaba Doğan.
Ne? Nope mu? Ne diyorsun bana? Ne diyorsun? Aa. Zengin diyeceğim.
Demedim lan.
<laughs>
Aa öndeymişim. Aa ikinci olmuşum.
Allah Allah. <laughs> Ne diyorsun?
Gel. Oğlum. Ee, abi vurma. <laughs> Başka lafım yok. Ee, vurma.
Abi sen kaçın hiper şarjını dolduruyorsun.
Hiper şoş, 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 hiper şoş. Niye bunu diyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar on dakika oldu dur.
Sen niye?
Videoyu kapatacağım. Dur, öldü mü öldü mü? Öldü mü?
Tamam.
La, tamam dur, öldü mü?
Niye?
Videoyu kapatayım bari. Bir kere dur.
Niye öldürdün lan? Ben de kapat.
Tamam gelsin.
Tamam otuz saniye kaldı.
Hadi hızlı hızlı videoyu kapatalım gel. Böyle dur. Yanımda dur.
Arkadaşlar hadi.
Yanımda dur.
Oğlum arkadaşlar için şunu atabilir miyim? Bir dakika.
At.
Lan yanıma gel he. Bir dolsun, dolsun, dolsun. Bu özel rozettir.
Evet arkadaşlar bay bay. Sizi seviyoruz.
Yeah.
Değil mi kanka?
Yeah. Evet.
Bay bay.
Süper.
<laughs> Son dakikada hiper şarj modu. Bay bay arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.